Aracı aldığım zaman bayiden sıfır olarak aldım. Yola çıktığım zaman araba e, dikkat ettim ki iki dört altı vites kullanıyor, bir üç beş yediyi kullanmıyor. E, bunu bayiye söyledim. Bayi mahkeme olayına gitmemi söyledi. Mahkemeye gittim. E, bunu tespit edip de bayiye söylediğim zaman bayi şanzımanı değiştirdi. Ama bir gün içinde aldığım aracın komple değişmesini istedim. Aracı kabul etmeyince şu anda mahkemelik olmuşuz. Mahkeme süreci devam ediyor. Yani bir yıl içinde toplam otuz gün aracımı kullanmadım, sıfır aracı. Sürekli arızalı. Araç gittiği zaman istop ediyor ya da zıplıyor. Ee, birdenbire ana caddede giderken aniden duruyor. Kazaya sebebiyet verecek durumlara denk geliyor. Ee, Ankara'da, e, Bursa'da, e, efendime söyleyeyim Konya'da ve buradaki İskenderun'daki servise defalarca götürdüm. E, hatayı ben tespitim sonucunda göğüsteki iki dört altı vitesi kullanıp da bir üç beş yediye girmediğini tespit edince benim kamera çeki, e, çekişim üzerine e, tespit edip şanzımanı değiştirdiler. E, bana söylenen bu, e, bunlar kendi başına iki dişli varmış. Bir e, iki dört altı, bir de bir üç beş yedi. bir üç beş yediye ait olan dişliler konulmamış denildi bana. Fabrikasyon hatası. E, şey, aracın ayıplı bir e, şey oldu, e, durumunun oldu. Benim onu aldığım zaman tespit etme imkanımın olmadığı gizli bir ayıp. Bundan dolayı ya aracımın değiştirilmesi, ya paramın bana tarafıma ödenmesi veya tazminat hakkımın açık olduğunu belirtmiş bilirkişi. Ama ayrıyeten not düşmüş, sıfır arabanın değerinin düşmeyeceğini söylemiş. Ben bundan dolayı itiraz ettim bilirkişiye. Oysa düşüyor normalde. Ben aracımın e, bana e, mağdur olduğum o değer düşün. Yani mesela aracımı satacağım zaman o düşecek değeri tarafıma ödenmesini istiyorum. Çünkü yarın öbür gün ben bu engelli araç olduğu için beş sene satamıyorum. beş sene sonra satacağım zaman şanzıman değişikliğinden dolayı, çünkü kayıtlarda var şanzıman değişikliği. Ondan dolayı bir bedel düşülecekse ben o aracı, o parayı istiyorum. O bedeli istiyorum. Hatta bunda da yazıyor şanzıman değişikliği. Bunda şey.